Evet Kadir Bey, burası ne şelalesi?
Burası Tınaz Tepe Şelalesi. Arkadaşlar bakın.
Evet.
Buradan su geliyor.
Evet.
Burada az ileride elli metre ileride dağın dibinde taşların arasından kayboluyor.
Nereye kayboluyor?
Enteresan bir durum bu. <laughs>
<laughs> Nereye çıktı belli değil mi suyun nereye gittiği?
Nereye gittiği belli değil.
Peki bu su biraz az değil mi geçen senelere nazaran?
Geçen sene, geçen seneye nazaran çok az. Su çok az.
Evet.
Her yerde olduğu gibi burada çok az. Geçen sene bunun nereden baksan beş altı katı su vardı.
Evet. Niye yoksa Babiştosun buraya da mı uğradı? <laughs> O zaman
Babiş olsun bilmiyorum ama memlekette bu kıtlık var yani onu biliyorum.
o zaman ya AK Parti iktidarından kaynaklanıyor ya sizden kaynaklanmıyorsunuz bu.
Olabilir.
<laughs> En, önce de ne dedik gelinle kısa olurdu.
Doğrudur.
<laughs> Şimdi ondan gibi ama yine de az da olsa güzel bir şelale var burada ya. Şaka maka bir yana. Güzel bir şelale var.
Şöyle çekeceğim hocam, şu tarafa doğru. Şu manzarayı da bir yavaş yavaş. Görünmüyor yok şöyle ağaçları şurayı. Pardon.
Böyle ağaçlar var.
Şu tepedeki ağaçları şöyle.
Tepeyi böyle benim durumdayım. Böyle uzanmayalım.
Aslında çekseydik şimdi kaybolmuyor değil mi?
Evet. Şelaleye doğru ilerliyoruz. Şelale burada. Şelale evet akıyor.
Evet.
Su az.
Tınaz Tepe Şelalesi.
Evet. Su buradan yol bulup akıp bu yamacı takip edip vadide ileride gördüğümüz Tınaz Tepe Dağı'na kadar ilerliyor. Onun yamacında taşların arasından batıp kayboluyor. Orayı da gösterecek sizlere ama kar yağıyor, tufan vuruyor, çana yattı burada.